1966'dan bu yana üreten ülkemizin sanayi devi, gücü ve büyüklüğü tartışılmaz yarım asırlık lider. Nuh Çimento. Geleceğe daima ışık tutan bu girişimcilik öyküsü yalnız bir başarı hikayesi değil, Türkiye sanayisinin bir liderlik eseridir. Küresel ölçekte hızla büyüyen Türkiye, 2023 hedeflerine kararlılıkla koşarken Nuh Çimento olarak hiç durmadan üretiyor, ülke ekonomisine güç katıyoruz. Türkiye ve Avrupa'nın tek çatı altındaki en büyük çimento üretim kapasitesine sahip olan Nuh Çimento, fabrika alanına paralel konumdaki liman tesisleri ve otoyollara olan yakınlığıyla ürün ve hizmetlerini iç ve dış piyasalarda eksiksiz sunabilen stratejik bir noktada bulunuyor. Nuh Çimento Eğitim ve Sağlık Vakfı'yla birçok projeye desteğini sürdüren, çevreye ve gelecek nesillere olan sorumluluklarının bilincinde olan Nuh Çimento, yeni yatırımlar ve iyileştirmelerle yarınlara daha güzel bir gelecek bırakmak için çalışıyor. Nuh Çimento, sürdürülebilir büyümenin önemine inanıyor, doğal kaynak kullanımını azaltıyor ve atığı kaynağında önleyici faaliyetlerle çevreye daima katma değer sağlıyor. 2000 yılında İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na kote edilmiş olup, halka açık bir şirket olarak faaliyetlerini sürdüren Nuh Çimento, paydaşları tarafından en değerli ve verimli şirket olma yolunda ilerlemeye devam ediyor ve edecek. Nuh Çimento, inşa ettiği binalar, köprüler, barajlar ve yollarla hayatı birleştiren değerlere sahip çıkıyor. Yarım asırlık lider Nuh Çimento. Bizim başarımız, bizim geleceğimiz, bizim hayatımız. Birlikte geleceği yazmak için tam yol ileri.